Değerli izleyenlerim, bugünkü Sorularla İslamiyet programında zaman sana uymazsa sen zamana uy ne demektir? Doğru mu, yanlış mı? Bununla alakalı bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Zaman zaman bu cümleyi duyarız. Bazı insanlar İslami hassasiyeti olan kimselere bunu söylerler. Derler ki zaman sana uymuyorsa sen zamana uy. Ve bununla daha çok kastettikleri, yani bir takım artık haram olan şeyleri haram olarak görme. Bu zamanda bu böyle olur. Bu anlamda dinde hassasiyeti olmayan, dini hayatı o derece kuvvetli olmayan kimseler bu cümleyi kullanırlar. Bu cümleyi illa doğru bir anlamda kullanmak gerekiyorsa ve anlamak gerekiyorsa belki şöyle anlamak uygun olur. Yani zaman sana uymuyorsa sen zamana uy. Diyelim eskiden daktilo kullanılıyordu. Şu anda bilgisayar kullanılıyor. Artık daktiloyu bırak, bilgisayar kullan. Bu olur, bu normaldir. Veya eskiden diyelim atla, deveyle gidiliyordu. Ama günümüzde artık arabayla, uçakla gidiliyor. Artık atı deveyi bırak, uçakla, arabayla yoluna devam et. Bu anlamda da olur. Bunda da yine bir problem yok. Öte yandan günümüzde İslam televizyonlar aracılığıyla da anlatılabiliyor. Camilerde de muhakkak anlatılıyor. Ama sadece camilerde anlatmayı bırak, yeri geldiğinde televizyonlarda da anlat. Çağa ayak uydur, çağın imkanlarından istifade et. Bu anlamda bu cümle doğru olur. Zaman sana uymuyorsa sen zamana uy. Yani zamanın getirdiği nimetlerden istifade et. Ama genelde bu cümle bu anlamda kullanılmıyor. Bu cümlenin kullanımı daha çok haramlara teşvik olarak böyle kullanılıyor. Diyelim dindar bir bayan, tesettürlü ama çevresindeki insanlar onun bu halinden rahatsızlık duyabiliyor bazıları ve onu bu kıyafetten tecrit etmek için zaman sana uymuyorsa sen zamana uy diyebiliyorlar. Veya diyelim başka bir aile böyle sosyete tarzında bir hayat yaşamaya başlıyor. Diyelim evlatları bu tarz günahlara girmek istemiyor. İçkili partilere katılmak istemiyor. Böyle bir durumda çevresi ona şöyle bir baskı yapabiliyor. Zaman sana uymuyorsa sen zamana uy. Tamam, eskiden bu tarz içkili parti yokmuş ama artık günümüzde normaldir. Eskiden içilmiyordu ama günümüzde içilir. Böyle bir gevşeklik gösterebiliyorlar. Bu anlamda bu cümle doğru bir cümle değildir. Yani bir insan, bir Müslüman Allah'ın emirleri ve Allah'ın yasakları konusunda hassas olmalı ve yapabildiği kadarıyla en güzelini yerine getirmeli. Helallerden istifade etmeli, haramlardan da kaçmalı. Zamanın değişmesiyle bazı şeyler değişmez. Ne gibi?
Eskiden insanların güneşe ihtiyacı vardı. 21. yüzyıla geldiğimizde bu ihtiyaç ortadan kalkmadı. Günümüzde de yine insanların güneşe ihtiyacı var. Havaya, suya ihtiyacı var. Demek ki bütün zamanlarda değişmez gerçekler var. Onun gibi mesela ibadet. Eski zamanda ibadet edebilirdi insanlar ama artık günümüzde vakitleri yok. Dolayısıyla ibadet etmelerine lüzum yok diyemeyiz. İnsan bu noktada değişmemiştir. İnsanın ibadete olan ihtiyacı ortadan kalkmamıştır. Veya bazı diyelim meseleler zamanın değişmesiyle eskiden haramken şimdi helal durumuna gelmez. İçki 14 asır önce zararlı olduğu gibi 14 asır sonrasında günümüzde de yine zararlıdır. O günün şartlarında haram olduğu gibi günümüz şartlarında yine haramdır. Meseleye herhalde bu açıdan bakmak gerekir ve bir insan dini doğru algılamalı ve ona göre yaşamalı. Yoksa herkes kendine göre bir din uydurur, herkes kendine göre bir takım helal ve haramlar meydana getirebilir. Halbuki bu helal kılma yetkisi veya haram kılma yetkisi insana bırakılmamış. Doğrudan doğruya ya Cenab-ı Hak tarafından veya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bize bildirilmiş. Bize düşen görev kendi mantığımızı kullanarak buralarda felsefe yapmak yerine dinin ölçülerine uymaya çalışmak. O kalıba uymaya çalışmak. Yani din belli bir şablon getirmiştir. O şablonla kendimizi uydurmaya çalışmak gerekiyor. Yoksa yok ben bunu böyle anlamıyorum, yok bu başka türlü olabilir deyip eğer kendi anlayışımızı ön plana çıkaracak olursak bu noktada bir takım problemlerin yaşanması kaçınılmaz olacaktır. Her ne kadar bazı meselelerde müçtehit imamlar, yani diyelim ki İmam-ı Şafii gibi, İmam-ı Azam gibi böyle zatlar dinin doğrudan özüne temas etmeyen konularda ben bunu böyle anlıyorum diyebilirler. Buna içtihat diyoruz ve bu içtihatlar farklı farklı olabilir. Ama dinin zaruriyatı denilen dinin temel meselelerinde orada herhangi bir farklılık yoktur. Diyelim namazın şeklinde mezhepler arasında bir derece farklılık olsa bile namazın özünde, ibadet olarak namazın özünde herhangi bir farklılık yoktur. Hepsinde kıyam vardır, kıraat vardır, rükû vardır. Bunlar değişmez şeylerdir. Ama şekil olarak bazı ayrıntılarda farklılık olabilir. Bu da dinin özüne zaten temas etmez.
İşte aradan 14 asır geçmiş. 14 asır sonrasında Kur'an'ın bizler muhatabıyız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine hadislerinin muhatabıyız. Dolayısıyla o ölçüler çerçevesinde hayatımızı devam ettirmemiz bizden isteniyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccında şöyle buyuruyor. Size diyor iki şey bırakıyorum. Bunlara sarıldığınızda ebediyen helak olmazsınız. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı, diğeri Resulünün sünneti. Bir Müslüman Allah'ın kitabını daha iyi anlamak için gayret içinde olmalı. Ve bir Müslüman Peygamberimizin sünnetini daha iyi anlamak ve ona uymak için yine bir gayret içinde olmalı. Yoksa bence bu zamanda bu böyle olur, bence şöyle olur, benceler artarsa o zaman ortada din kalmaz. Ve herkes kendine göre bence deyip yola çıkabilir ve bence şu şöyle olmalı, bence bu böyle olmalı derlerse işler karışır. Halbuki ihtisasa bu noktada dikkat edilmesi lazım. Rastgele bu gibi konularda konuşmamak gerekiyor. Diyelim ortada bir hasta var. Etrafında yüzlerce insan var ama işlerinden sadece bir tanesi doktor. O yüzlerce insan bence şöyle yapalım, bence böyle yapalım diyebilir. Ama o konuda onların görüşlerine itibar edilmez. Doktor ne demişse doktorun dediği yapılır. Dini meselelerde de bence bu böyle olmalı denilmez. Acaba Kur'an ne demiş ona bakılır. Peygamberimiz ne buyurmuş ona bakılır. Ve bunlar zamanın değişmesiyle değişmeyen şeylerdir. Evrensel değerlerdir ve zamanın eskimesiyle eskimeyen, hayatiyeti devam eden meselelerdir. İşte güneş, hava, su asırların geçmesiyle değerinden bir şey kaybetmiyor. Dinin bize bildirdiği emir ve yasaklar bunlar da zamanın değişmesiyle değişmiyor. Eğer bir insan Allah'ın kitabını uygulamakta problemler yaşarsa bu durumda kendi görüşlerini sanki kitaptanmış gibi anlatmaya başlar. Böyle olunca da bir kaos, bir kargaşa meydana gelir. Bence diyenlerin sayısı artar. Böyle olunca da ortada gerçek din kalmamış olur. İşte bu gibi kaostan, kargaşadan kurtulabilmenin yolu Kur'an'ı çok daha iyi bilmek, Peygamberimizi çok daha yakından tanımak. Bu ikisini iyi öğrendiğimizde bu gibi durumlardan, tereddütlerden kurtuluruz. Cenab-ı Hak hepimize Kur'an'ı iyi anlamayı, Peygamberimizin yolundan güzel bir şekilde gitmeyi nasip etsin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hayırlı günler diliyorum.